Hepinize selam dostlar. Ürün tanıtım videolarımızdan yeni bir bölümle karşınızdayız. Bugünkü ürünümüz şurada kutuda görmüş olduğunuz hidroforu size tanıtacağım ve bunun denemesiyle birlikte size göstereceğiz. Bu ürün tanıtım videolarında da abone olmayı unutmayın, mutlaka yeni ürünlerle sizlere tanıtmaya çalışacağım. Tabi deneyerek ve doğru bilgilerle sizlere tanıtacağım. Haydi bakalım, şimdi bir şu kutu açılışını yapalım. Şimdi buradaki ürün ipleriyle sarılı. İlk defa şimdi açacağız. 17 Nisan'da sipariş verdim N11'den. Bunun fiyatı 17 Nisan'da 5.950'ye geldi. Normalde fiyatı 6.200'dü. Ama indirimle birlikte 5.950'ye geldi. Siz burada indirimleri falan takip etmeyi unutmayın. Şimdi şuradan kutumuzu bir açalım. Evet. Herhalde bir hasar var. Açmadık ama bir hafta 10 gündür römorkta duruyordu. Şöyle yapalım. Şu köşesinde, kutunun şu köşesi ezilmiş. Bayağı ağır da bir malzeme. Şöyle bir alalım. Oo, bu ayrı ayrıymış. Şimdi şöyle tankı. Şurada bir genleşme tankımız var. Şu da motorumuz arkadaşlar. Heh. Şu hasarına bir bakalım. Evet. Burada hasarlı gelmiş ve pervanesi kırılmış galiba. Bunu bir bakalım. Pervane kırılmadıysa ben bunu tamir ederim. Şimdi uğraşamam iadeyle. Şu vaziyette. Şunun poşetinden açalım. Bu ürün KL marka Hidrofor 750 watt diye geçiyor. Bir beygirlik. Şu şekilde. Biz bunu fişe takmadan şuna bir bakalım. Dostlar, burası ezilmiş. Şimdi onu düzeltiyorum. Ama pervanede bir sıkıntı yok. Hiç olmazsa kırılmamış. Şimdi bunu iade etmeyle uğraşamam ben.
Bunu bir çalıştırıp denememiz lazım. Dostlar geri taktım burayı düzeltip. Şimdi deniyorum. Güzel. Şu anda pervanede sıkıntı yok, çalışıyor. Biz boşken çok çalıştırmayalım. Sessiz de çalışıyor. Şimdi biz bunu ebatlarını falan ayarlayıp orada deneyeceğiz. Hadi bakalım. Hesap kitap yapalım bunun bağlantılarıyla ilgili. Oh! Sonunda dostlar.
Abi usta çay hak ettin.
Vallahi hak ettik ya Çağdaş ya. Evet dostlar, burada hidroforu bitirdik. Biraz hızlandırılmış çekimde siz gördünüz zaten. Hidrofordan garip bir geçici bir bağlantı yaptık şimdi. Buradan şimdi deneme yapacağız.
Biraz daha düzenledim.
Buradaki hidroforumuz.
Bir kaçak var mı onu deneyelim.
Ha, bir kaçağa bir bakalım. Biz bir çayımızı içelim. Biraz sonra vanayı açıyoruz. Dostlar şimdi uğraştık Çağdaş'la birlikte. Bu depoyu zaten almıştık. Bu da ikinci el bir depo. Pompamızı buraya yerleştirdik. Şimdi şöyle bir sıkıntımız çıktı. Onunla çok uğraştık. Şimdi bu içerideki şamandıranın topu böyle çürümüş. Bir de şurada gördüğünüz gibi şamandıranın ucuna plastikten böyle bir kavanoz vardı. Onun şuralarını yalıtım yaparak böyle bir top yaptık. Şimdi Çağdaş suyu verecek. Hadi Çağdaş, ver suyu da bakalım. Bakalım şimdi. Gönder. Şimdi normalde depodan evet geliyor. Şu şamandıramız şöyle kalkınca duracak. Şimdi dolduruyoruz. Şimdi burada bir tane vanamız var. Bu da vana. Elektrik kesintisi için biz buradan bypass yaptık şurada. Normal şehir şebekemiz basıncı az olduğu için biz hidrofor yapmak zorunda kaldık. Şimdi bu depo dolduktan sonra hidroforumuzu çalıştıracağız. Hadi bakalım depo dolsun. Ondan sonra tekrar açarım ben.
Şamandıra çalışıyor şimdi. İçeride suyumuzu doldurana kadar biz şuradaki genleşme tankının havasını basalım. Çünkü bu geldiği zaman sıfır bir malzeme olduğu için havasını basmamız gerekiyor. Şuradan içinde ne kadar hava olduğunu görelim bir. Şu anda içinde 2 bar var. Biraz basalım. 2,5'ta dursun bu. Sonra duruma göre basarız. İçinde varmış birazcık. Tamam. Şimdi buradan tankın havasını kontrol ettikten sonra evet. Şimdi şunu bir kapatalım. Havayla işimiz kalmadı. Şimdi buradan yetişecek mi acaba kablomuz? Herhalde şunu alırsak yetişecek gibi. Şimdi bakalım. Şuradaki şeyi keselim. Evet, yetiştirdik. Şimdi bakalım. Şu anda çalışıyor. Şuradan biz bypass yaptık. Burada T'den içeriye, yani hidrofor devreden çıkartıp sadece normal şebeke basıncıyla içeriye su verebiliyoruz. Şimdi buradan basınç kontrolü yapacağız. Şimdi hidroforu çalıştıralım. Bakalım içeriden ne kadar. İçeride açık bir yer yoktu herhalde, değil mi? Yok, kapatmıştık. Dostlar, burada ilk önce şurada motorun bir hava alma yeri var. Burada suyun gelip gelmediğini görmeniz lazım. Şuradaki gibi. Şu anda geliyor. Sonra havasını almadan çalışmıyor bu. Şimdi taktıktan sonra bunu iyice sıkıyoruz. Contası var zaten burada. Ondan sonra tekrardan fişe takalım. Evet. Şu anda 2,5 barda. Bakalım kaçta kesecek. Ben musluğu açık bırakmıştım ama. Evet, 3,5'ta kesti.
Evet, 3,5 bara vurunca kesiyor. Yani şimdi musluğu açtığınız zaman, şimdi ben içeriden musluk açacağım. Şimdi buradan gözleyeceğiz. Buradaki bar basıncını. Buradaki termin ayarını da ona göre yapıyoruz. Şimdi tekrardan açık tutacağız. O zaman devreye girdiği barı not etsen.
2'ye geliyor.
Şimdi durdu mu? 3.5'a geri gelmiş olması lazım.
Evet. 3.4'te şu an.
Heh, tamam.
Diğer ayarlar şuradan büyük ihtimalle.
Dur. Elindeyim. Şimdi çıkartalım. Fişten. Elektriği keselim. Diğer ayarını da şuradan birazcık yapalım. Duruma bakacağız şimdi. Devreye girince söyle.
Tamam. Girdi.
2'de mi giriyor?
2'de girdi. Şimdi de 3.6'ya çıktı. Demek ki şu fişi çek istersen.
Heh, hangisi?
Şu sağdaki ayar bunun ne kadar ileri gittiğini gösteriyor.
Tamam. Evet dostlar, şimdi çözdük biz burayı. Deneye deneye. Şimdi şuradaki ayarımızda bu ayarı içeriden yaptığımız zaman 3.4'te kapatıyor kendini. Ve musluk basıncını açtığınız zaman 2'ye kadar geliyor. 2'den sonra kendisi çalışıyor. Yani 2'ye kadar çalışma yapmıyor. Bu içerideki genleşme tankından suyu gönderiyor. Basınç 2'den aşağı düştüğü zaman sonra tekrardan basmaya başlıyor. Bu da bizim için yeterli. Biz şimdi kapağını kapatıyoruz. Ve ürünün çalışması çok güzel. Sesi gayet az. Ve bu ürünü de test etmiş olduk. Şimdi burayı da kapatalım. Şurada ufak tefek kaçaklarımız var. Onları bir sıkalım. Ondan sonra da hazırız. Sonra yukarıya basacağız. Evet dostlar, şimdi bu ürün tanıtımımızda bu kutusunu açtığımız ürünümüzü yerleştirdik. Şu anda çalışıyor. Bir önceki videolarda görüyorsunuz zaten. Testini yaptık. Gayet güzel çalışıyor. Yani bu KL Pro'nun bu ürünü sessiz çalışıyor. Basıncı da çok iyi. Özelliklerinde 48 metreye su bastığı söyleniyordu da bizim zaten şu anda 6 metreye bassa yeter diye düşündük içerideki şebekeye göre. Çünkü yukarıda bizim gün ısımız var. Oraya su basmadığı için buna ihtiyacımız vardı. 750 watt gayet yeterli. Şöyle bakıyoruz ara sıra, motorda ısınma falan olmuyor. Çünkü buradaki termik ayarlarını daha önce yaptım, görüyorsunuz zaten bir önceki şeylerde. O ayarlarını yaptıktan sonra bir sıkıntı yok. Sadece şurada su kaçaklarımız var. Onları da sıkacağız. Onları da halledeceğiz.
Bu ürün tanıtımımız da buraya kadar. Tekrar yeni bir tanıtımda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.